Günaydınlar. Çok çirkin.
Günah. Sınava koş koş koş. Koş koş koş. Onu bulana kadar koş.
Ferman, ferman, ferman. Ferman bir şey.
Nazar.
Vizeye gidiyoruz. Teslim. Üç teslimimiz var bugün.
Senin üç teslimin var.
Üç teslimimiz var.
Ezik. Benim bir teslimim var.
Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Can can.
Hocanın parmakları çok komikti. Odaklanamadım. <laughs>
Adamın parmaklarından ne istiyorsun?
İlk defa o kadar komik parmaklar gördüm.
Okul dört sene boyunca ilk kez bu kadar kalabalık görüyorum.
Geçen sene de kanka her vize ve final dönemi bu kadar kalabalık olması çok normal.
Hayır. Canımın bir tanem. Bize hep farklı zamanlarda oluyordu. Şimdi iletişim fakültesi ve mimarları hepsini bir araya almışlar.
Saçmalama, hepsini aynı günde. Ayın üçü ortak gündür.
Hayır kanka, mühendisler yok.
Her zaman orası o kadar kalabalıktır Rümeysa. Sen kimlerle gurur duyuyorsun?
Sus ya, ben ben ben.
<laughs> O kadar. Ay sıraya bak.
Obo. Oba, bakın bu sıramız. Kanka Allah'ım. Ben.
Pazar dedi ya sen Rümeysa'ya şöyle böyle davranıyorsun.
Evet. Hazar. Ben Hazar'ı çok seviyorum. Hazar'ı buradan kar. <laughs>
Oturdum iki gündür bunu düşünüyorum. Gerçekten Rümeysa'ya kötü mü davranıyorum?
Ee, Nazar bana kötü davrandığını fark etmiş.
Ay benim tipe bak.
Seni geçen buluşma gerçekleşti.
<laughs>
Seni geçen evde geçen videoları seyrediyorduk.
Hı hı.
Hatta dedik ki ya Nisa ne kadar güzel.
Ne?
Senin bir günde birine benziyor. Ama şey yapamadık,
Nazar kardeşim.
Aa.
çıkartamadık.
Beni bir Aa.
Bir de birine benziyor. Bir o da doğru ya.
<laughs> Beni çekiyor. Aa.
Bayıldım. Şey yüzü çok bak yüzünü çok güzel yapmış.
Hmm.
Camlı camlı oldu.
Mesela duydun mu?
<laughs> Dedim kanka şeyler gibi.
Tüm yüzü böyle.
Bu da bir çalışkan kız olduğu için kütüphaneden kütüphaneye ders çalışmak.
Koşullar çok yakışıklı.
Bugün Nazar'ın övme günü.
Teşekkür ederim.
Nazar benim ağladığımı etti sabahtan akşama kadar.
<laughs> Valla.
Geldi tüm sevgisini Nisa'ya veriyor şu an.
Nazar teşekkür ederim.
Nazar geçen ne fark etmiş biliyor musun? Bana kötü davrandığını fark etmiş.
Ben fark ettim. Pazar fark etti.
Nazar adamın dibi.
<laughs>
Ten ten. Ya. Oha çok tatlı.
Bu ne?
Buraya pop-up açılmış.
Çok iyi.
Bakalım gel bardak bakalım bardak.
Bayılırım. <laughs> Almam gerekiyor benim çok iyi. Bardak alalım ya.
Arkadaşlar evet arkadaşlar. Bugün nerede, nerelerdeyiz?
Merhabalar, merhabalar.
Gel buraya girelim. Örtü var burada.
No.
İman Nur.
O kadar yanlış okudum.
İman Nur kanka.
Ay o kadar yanlış okudum. O kadar yanlış okudum ki. Diyecek misin? Ay girme çok
Yok lan ne yapacağım? Atölye varmış.
Winter Wonder.
Winter Wonder.
<laughs>
<laughs> Wonder Woman de bakayım.
Sanki böyle bir İngilizce değilmiş gibi her şey garip garip okumam.
Seven sen. Gel vlogumuza da gösterelim. Zaten
Sıra beklememize değdi ve ücretsiz.
ben çok zevk aldım.
Bakın ama benim aklımda kalan fotoğraflar var, burada olmayan.
Benim de.
Çok güzeldi.
Benim seni yediğim.
Evet benim de.
<laughs>
Ben hatırlıyor musunuz? Kızlar biz kimse izlememiştik. Ama biz çekince aklımızda kızlar bizi böyle izlemiş oradan ve sanki rezil.
Ve biz çekilirken böyleyiz. Durdu.
Ay, merhaba kanal yapıyordum.
Merhabalar. <laughs> Rezil rezil.
Yakalandım ya. Hadi hemen.
Aa çorap. Neden?
Ay şu bizim hale bak garibanım. Şunu bana ver. Elim çok dolu oldu.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bakın bu pancar limon zencefil.
Biraz daha.
Probiyotik.
Havuç, mandalina, zerdeçal. Kendine çek. Hadi gel.
İçelim mi bir yerde?
Hadi gel.
Bunu koymam lazım ama.
Gel oturalım. Allah aşkına iki dakika oturak gel.
<laughs> Tamam gel.
Ben A V M'de bir şeyler oluyor.
Ee, A V M'ye girince bir insan hey heyler basıyor.
Aynen.
Burada bizim iki kişi şuraya oturuyoruz biz ama.
Gel. Benim otur. Şuraya mı?
Ya burası.
Şuraya ya otur.
Abi.
O. Şimdi.
Tatlı gözüküyor.
Bana. Rümeysa'nın eline koluna bakın alın. <laughs> Bütün her şey bunun elinde.
Gariban ben.
Bakalım tadım testi.
Ver ver. Tutayım.
Hayır, iç bir bakayım. Kötü mü?
Hmm, yum yum.
Beğenmedim.
Yum yum.
<laughs>
İçerim ama şey içtiğinde şey hissediyorsun, bu sağlıklı bir şey.
Evet.
Çok sağlıklı.
Keşke gidip şey alsaydık. Normal. <laughs>
Pancar yüzünden mi böyle ya? Ben pancar severim normalde.
Limon, çok limon tadı gelmiyor mu?
Aa evet. Bir şey mi? Ben sevdim aslında. Ben detoksa girmiştim bir ara. O sıra pancarlı içecek içiyordum, güzeldi. Beğenmedin mi?
İkisi de aynı yani aslında. Niye biz çok şekersizler ya? Çok sağlıklı bir şey içiyoruz şu an. <laughs> Kötü mü?
Havuç. Mandalina ekşi mandalina. Hiç sevmem ekşi. Malatya pazarı var.
Ben göremiyorum.
Malatya, Malatya.
Pazar mazarında hiç istemiyorum. Sivas'tan sonra.
<laughs> Bizim tetiklendiğimiz kelimeler.
Gerçekten.
Sivas.
Bir deli zerdeçal şey geliyor.
Bundan içmek ister misin devam?
Yok. Aa, o zencefiller yok.
Hmm.
<laughs> Hiçbirini sevmem yok.
Zencefil şat atıyoruz öyledir.
<laughs> Evet.
Ben bu kadar yeter.
Bye.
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 Bye. Bir dakika.
Çok iyi.
Bakın havuçlu tarçınlı kek.
Evet, deneyeceğim şimdi.
Bu da deneyim.
Hadi bakalım.
Dın dı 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 dın dırırı.
Evet.
Şimdi bizim evde yağ bitmiş. Onun için yağsız oldu. Onun için sağlıklı.
Ben de diyetteydim zaten.
Tam mis. Nasıl? Hemen bilmiyorum. Ama güzel değil mi?
Vallahi çok güzel.
Yağsız da yapılabiliyor kanka.
Çok güzel kanka, eline sağlık. Muhteşem.
Afiyet bal şifa.
Çok iyi.
Ay kanka. Çok.
Hepiniz bunu denemelisiniz arkadaşlar. Abone olun.
Çok beğendim.
Abone olan herkese havuçlu kek.
<laughs> Abone olun. Ama biz şey yapıyoruz, gün yapıyoruz burada. Bayıldım.
Gün mü yapsak ya?
Gün yapalım. Aa, biz stajdayken yapmıştık ya. Çok zevkliydi.
Evet, çok güzeldi.
Ama güne üç kişi geliyor. Ben sen nasıl?
Yeterli kanka. Birimiz tatlı yapacak, birimiz ana yemek. Birimiz içecekler, içecekler ben alsam oluyor mu?
Doğru. Olur olur tamam. <laughs> Hallederiz.
<laughs> Neyse makarna salatası yaptırırım anneme.
Çok mantıklı. Nazara da bir şey yaptıralım ya. Dur onu düşünelim. Para para. Bunu kullanıyorum.
Dedikodu zamanı ama siz bunu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz.
Dedikodu time. Ben şimdi var ya neleri dökeceğim ortaya.
Hadi anlat.
<laughs> Hazır mısın? <coughs> Şimdi ne oldu biliyor musun?
Abi rahat ya, giy çık.
Şort giymeyecek bir.
Şort ben de sevmem de eşofman yap.
Eşofman giymeyecek dışarıda iki. Siyah eşofman giysin kanka, gri eşofman ne? Ay kız çok güzel giyinmiş. Uzun kız, uzun uzun.
Hangisi?
Ben öyle aurayı severim. O da eşofman giymiş ama rahat. Bak onları şipledim. Onların ikisi çok tatlı olur. Kanka ne insanlar var ya. Biz var ya boşuna hayat yaşıyoruz arkadaşlar. Bu dünyada bağlantın olmadan hiçbir şey olmaz. Bu da <laughs> benden bir söz.
Gerçekten neden öyle?
Çünkü şöyle bir şey var kanka.
Ben şimdi bakıyorum.
Ben şimdi ajans sahibi olsam sözünü kestim özür dilerim.
Çok.
Kimi arayacağım? İlk seni arayacağım.
Abi.
Yani bu kadar basit kanka. Benim bir şeyim olsa ilk kimi arayacağım? Seni arayacağım. Çünkü sen benim arkadaşımsın. Öyle giderdi işte. Döner kanatır, su döner dudakları.
Geçsin geçsin. Tamam hadi görüşürüz. Yok ya, yağmur yağmıyor.
Anlaşılmaz döner döner. Tek takıldı.
Hadi görüşürüz.
Burnum pembe olmuş lan. Kanka buraya gel. Poz ver. Çaçan. Ne tatlı bir ilgili oldu.
Daha yüksek. <laughs> Korktum, ne düştü lan?
Çantam.
Kızım korktum. Kedi falan sandım.
Benim çanta şey. Ana çikolatamız var. Gel çikolata yiyelim.
Yaşasın. Eli boş gelmeyen arkadaş tatlılığı.
Boyum kadar çikolata. Maviler Bitter seversin değil mi?
Keşke ben de gitseydim. Ben sevmem bitti.
O biraz sert kırılıyor.
Yok ya, dışarıdaki insanlar farklı. Kanka ben kıramıyorum.
Yok o sert kırılıyor. Kır kır.
İki tane oldu işte. Bu iki parça birini almam lazım.
Onu bir tane ye, bir tane daha kır bana. Onu öyle kıramazsın. Kırma. Cidden o çok sert bir şey.
Kanka sen kırar mısın?
<laughs> Ona gücüm yetmiyor. <laughs>
Keşke su alsaydık ya.
Hı, al.
Kanka. Ha bir tane mi o?
Hı hı.
Tamam. Al aşkım. Bitter ya. Yani bademli tarzı bir şey yok. Dur ben de sana <laughs> vefakar. Ben muziğe gitmez miydi şu an?
Yapmadım, boş ver ya. Aa.
Ama güzel bir şey oldu.
Buradan dişçiye.
Arkadaşlar getirdim buraya. Bir tavla şey oynayalım diye. Zaten moralim bozuktur ha. <laughs> Gelmiş buraya beni yeniyor.
Ama ben bunu alamıyorum değil mi şu an?
Onu alamıyorsun. <laughs>
Çaktırmadan alsam.
Al hadi dört oyna.
Yok yok.
Bakın iki tane içeride. Ne deniyorsun bu konu hakkında?
Ben bilmiyorum. Bence şansa.
Bugün Perşembe.
Muhtemelen de. Yukarıdan tut ya. Gıdım çıkıyor.
Aşkım yukarıdan çıkınca elim ağrıyor.
Benim bakın böyle gıdım yok ama Rümeysa çok aşağıdan çektiği için gıdım varmış gibi.
Kanka bazı videolar ben böyleyim. Burnumla...
Bakın böyle gıdım yok.
Aa.
Gayet iyi mesela. Yok anladın.
Sen her zaman izle. Ama böyle durunca da insanlar sanki seni izliyormuş gibi. Anksiyete krizi.
İzlesinler. İzleyin. Herkes bizi izlesin.
İzleyin. İzleyin.
Influencer'lar geliyor şöyle. Vlogumuza konuk olarak alabiliriz.
Ya işte bir tane influencer bulsam yolda döndüreceğim. Diyeceğim benimle bir video çeker misin? Senin burada ne işin var? Ben oradan nasıl geçeceğim? Ben oradan var asla geçemem. Birinci insan, ikinci insan.
Neyse.
Neydi?
Tipime, tipime bak. Ben sabah evden çok erken çıktım biliyor musun?
Bu gidecek.
Ben yarın.
Bu benimle kalacak.
Bunları yedim.
Ben gördüm. <laughs> Sen onları nasıl yedin kanka?
Arkadaşlar. Lan etsiz.
Aa.
Rümeysa'yla evde.
Lan dedim ya. Çok ayıp ya. Hayır mesela demeyin.
Ay ne kadar kötü ya.
Bam bam bam.
Bom bom.
Bom. Film çekiliyordu, dizi çekiliyor.
Ne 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 ne
Karavanlar.
Her yer karavan
ne?
Karavanlar.
Nerede
doluydu.
Bizim orada kuaför var
nerede?
Ben ne oldu biliyor musun?
ya. Kuaförde
Gideyim
İlk
camını siliyor.
arkalarından geçeceğim.
otopark, e, otoparkın oraya karavanları park etmişler ve on beş kişi duruyor kanka, ben böyle.
Bim'in yanındaki otopark.
Bak o kadar göreyim.
Şaka.
Ben de.
Ama ben böyle baktım benim karavana görüyorum, Zelerdim yapıyorum.
Şaka.
Kanka burada bir sürü şey var, film çekiyorlar, dizi çekiyorlar, Zeler böyle yapıyor.
Ben de sanki var ya dünyanın en normal böyle.
Çekiyorlar. Ha, böyle yapıyor. Gibi falan burada çekiliyor ya, odur. Ben böyle aa oysa ben git beklemek istiyorum.
Ne?
Bir şeye gitmek istemiyorum. Ben böyle şeyler diyorum.
Bizim o benim mafyanın yeri dediğim yer var ya.
Gidelim.
Onun orada köşe başında kuaför var.
Evet.
Kemal Bayan kuaförü.
Bunu anladım.
Biliyorum aşağıdaki.
Ya ne kadar mutsuzlar benim onları çektiğim için ya.
Kanka nasıl biliyor musun? İyi değilim.
Ben çok iyiyim.
Arkadaşlar. Sabahdan beri sınava girdim. İsterim bana.
Ben sabah karşılaşmış. Sabah bir yere uyandım kanka. Başım çok ağrıdı, ilaç alıyordum. Dışarı, içeriden bir ses. Kim ses yapıyor? <laughs>
Hayır hayır kim o? Hayır çünkü bu bağırmaya başladı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
O bağırmadı, sen
Hayır ya.
İlk sen ilk bana dedi.
bağırdın kanka.
O beni uyandırdı. Sonra ben böyle yaptım.
Hayır ya.
Kanka.
Yemin ederim. Sonra Hayır.
Yeah.
Ne oldu? Hayır değil değil.
Bele çok güzel.
Hala içinde kaldım.
Bugün edin... Ya vallahi ya. Anlat olayı.
<laughs> Rümeysa dedi ki ben de tatlı yemek istiyorum.
Hayır hayır.
Sonra ben ama yanına kahve de istedim. Kahve içme, çay iç. Sallanıyor. Kahve içme, çay iç daha iyi. Sonra Rümeysa ben bunu ay böyle tutacağım.
Değil mi?
<laughs> Sonra Rümeysa elim halimi çekti. Nasıl sallanıyor diyor. Sonra Rümeysa tatlı aldı, kızı dedi ki Türk kahvesi bugün Türk kahvesi günü mü neymiş?
Ee, beş Ekim diyecekti.
Onu alana ve Türk kahvesi ücretsiz. Sen, senin de gözü kaldı. Tuttu senin tatlın, senin tatlın, bana da çay, bana da su.
Kanka bir de Nisa'yı da aldırmaya çalıştı. Dedi sen de kal sana.
Ay.
Abi dünyanın en mantıklı şeyini söyledim. Dedim ki <laughs> bakın kahve alana, ay tatlı alana kahve bedava. Nisa tutturdu laktozsuz latte, laktozsuz latte. Dedim ki sen de tatlı al, kahven bedavaya gelsin. Baktı menüye, ona bir şey bulamadı. Hayır diyor. Abi senlik bir şey yoksa da al. Böyle değil mi arkadaşlar? Ve ben de yemek söyledim. Ben de istiyorum ki bedava çay versinler. Kıza şimdi diyeceğim ki bana da çay verebilir.
Kızım duydu zaten.
Kız beni
Tamam. Oy!
Kim yapıyor arkadaşlar?
Kanka ben hareket edince.
Bu.
dikkat edin.
<laughs>
İki saattir masaya öyle değil mi?
Deprem oluyor sandım.
Tamam ben bunu buraya koyuyorum.
Böyle dedi. Masa kendinden sallanıyor. <laughs> Aynen. Ayağın nerede olduğuna baksana. Masanın demirine koymuş ayağı sallanıyor. <laughs> Böyle yapıyor. Arkadaşlar bu arada masa sallanıyor. Çok kötü bir yere oturuyorsun.
Hayır sen böyle yapıyorsun.
Sen sallıyorsun.
Nisa sallama, o da böyle hayır masa sallanıyor.
Bu San Sebastian çok güzel arkadaşlar.
Ben, ne? Ben mi? Kimse.
Ne dedi ben anlam tatlıyı demedim.
Zülal çok.
Tatlı demiş.
Arkadaşlar anladım.
Ay, bugün iyi günüm Zülal.
Şu tatlıyı var ya devireceğim.
Yeter.
Aa,
Aa üst kısımları yine niye böyle?
az önce güzeldi.
Çünkü bura.
Buradan resim mi çekilelim? Aa.
Aa. Dur neydi?
Sonunda güzel bir resim olsun.
Allah Allah. Sonunda güzel bir resmimiz oldu mu derken. Ben para pa para bu bu bu. Bugün
Şimdi ben çok zeki olduğum için aklıma bir fikir geldi. Rümeysa'nın çantasında ne var onu çekeceğiz. <laughs>
<laughs> hazır ben de derse başlayacakken.
Bunun tadı çok güzel. Alın aldım. <laughs>
Tadı hayatımda.
Öncelikle böyle bir çanta aldım kendime.
Çok güzel değil mi?
Dünyanın değil, evrenin en güzel çantası.
Yemin ediyorum en güzel ve çok ben bayıldım.
Şöyle. Ayrıca bunu böyle de kullanabiliyor.
Evet. Bana bir tane daha gönderebilir. <laughs>
<laughs> Ve bu çantanın içinden bu çıkıyor.
Çok şey sığabiliyor.
Ben, biz ama hayatımızda ilk defa çanta gördük. <laughs> Bu çıkıyor. Şimdi bunun çantasında neler var?
Şimdi çantamda ne var?
Bunu makyaj çantası yapmayı tercih etmiş.
Evet.
İşte lip gloss'u,
Ha.
ruju, AirPods'u. Yine bir tane daha lip gloss var. Boş boş şeyler var.
Bir de yuvarlan o da var.
<laughs> Onu da geçtim.
Bunun tadı çok güzel. Onu çıkart da ben onu yapayım.
Hiçbir şey düşmedi ki.
Senin canın sağ olsun. Her şey düşmüş.
Evet. Hayır, yere düşmedi. Önemli.
Tamam tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu bitti.
Kapa kapa.
Kapa kapa. Sen bunu, bunu böyle kullanabilirsin.
Evet.
Tasarım.
Helal.
Şöyle şeyler var. Herhalde ağzını yüzünü silmek için.
Sizin için evlatlarıma bakıyorum.
Şöyle bir şey var.
İlaç kutusu. <laughs>
Gerçekten ilaç. Anneannemin ilaç kutusu. Dünyanın değil, evrenin en gereksiz şeyi.
Sonra Rümeysa benim karnım ağrıyor. Rümeysa benim başım ağrıyor.
<laughs> on beş tane ıslak mendil atmış çantasına.
Rümeysa ıslak mendil.
Evde ıslak mendil yok yemin ederim. <laughs> Evde ıslak mendil, evde ıslak mendiller bitiyor.
<laughs> Yalandan ki.
Bunların hepsini bu çantasına atıyor. Ve biz her... Sen büyük de atıyorsun.
Bunlar unutuyor çünkü. Yok lan onu atmıyorum.
Gözlük.
Kalemlik.
Açayım. Ne?
Kalemlik aşkım. <laughs> Ben onu kalemliğe geçiş yaptım ya.
Dünyanın en saçma şeyi gerçekten. Evde on beş tane kalemliği var. Sukosu var. Bir tane Yves Rocher.
Bunu beleş aldım, çok güzel.
Evet. Nereden aldı?
Okul verdi.
Bizim okuldan değil mi?
Aha, okula Yves Rocher şey gelmişti.
Ne?
Çok güzel kokuyor. Ee, şey oldu ya, mimar da geldi Selim Bey. O gün.
He, o gün mü?
Selim Bey sade olsun.
Ya ben o gün gelmedim ya.
Ben de sadece Yves Rocher alıp çıktım.
Yves Rocher ona sponsor mu olmuş?
Aha. Bizim okula.
Ne alaka? Keşke ben de gelsem.
Pazarlama.
Bir tane fazla ver. <laughs> Bütün dünya kahve günüymüş.
<laughs> Var var. <laughs>
Bir tane kitap var. Bu kitabı <laughs>
Bu kitap benim en sevdiğim kitap, tamam mı? Sonra ben buna yine başladım.
yemin ederim
Sonra ben bunu evde okurken bu geldi yanıma. Ne dedim lan?
bir yıldır sekizinci sayfadan dokuza geçtim.
İçine bak. Ayracım.
Aa.
Daha yeni ayraç oldu tabii. Normalde ben kırpıyorum.
Bir yıldır elli birinci sayfada.
Hayır orada değilim. Orada, orada değilim.
<laughs> Neredesin?
Kırmışımdır ben orayı. Ben kırıyorum böyle.
Lan tam mı kırıyorsun kitabı?
Evet.
İyi oldu gördüğüm bak. <laughs> Kitap kitap size vermeyelim.
Eren ben bu kitabı sevdiğim için. Bu kitap zaten dayımın.
Bir tane şöyle bir şey çıktı, aldık. Bunu da makyaj çantasına neden koymamış anlamadım. Ya o kadar çok bunlardan var ki. İyi ki bir beleşim şey bu. Sonra Powerbank. on lirası var. Ben verdim.
Ne ben? O kadar.
Çanta.
Çanta.
Anahtar.
Anahtar.
Bakın bunu Trabzon'dan aldı hepimize farklı rengini.
Evet.
Bu
Öyle işte. Dinozorun devamıydı o.
sporcu şeyi. Bu dinozor.
O ben. Hem uzun hem yeşil ben. Hem de sarı da var. Ben. Ben dinozor.
Tamam. <laughs> Sen dinozorsun. Bunu da şeyden aldı. Bir tane bir yer var ya, e, İstiklal'de.
Anime şeyleri satan bir yer.
E, dünyanın değil, evrenin en tuhaf yeri.
Doğru, senle girmiştik.
İyi ama yani.
İyi, iyi çok. Bu kadar. Çok da bir şey yok çantamda.
Bir şey var.
Nemlendirici. Senin çanta hazır mı?
Benim çantama bak.
Ben, ben bunu yapmak istiyorum. E, hayatında görebileceğiniz en dağınık insan. Evrenin en dağınık insanı. <laughs> Bu şey böyle. Olduğu için kendileri evde her hep bir şeyleri var sürekli. <laughs> Sus diyorum. Elinde bir şey atın evde.
Niye böyle söylüyor biliyor musunuz? Şimdi bu laf ettim diye böyle şeyler söylüyor. Yalandan kilo.
Her gün bir şey lafı var. Kanka ben şeyim nerede? <laughs> Bir de çıkarken diyor ki neydi? Otobüs kartlarınızı almayı unutmayın. Lan biz de unutmuyoruz zaten.
Okul kartımı bulamadım. Bunlardan birininkini al.
Şunu, şunu da şey et. Şimdi hemen zülo. Çok güzel minnacık. Herkese çekilmedik. Ben buna fotoğraf da çekindim. İyi bir çanta.
Evet.
Bunun küçük olduğuna bakmayın. İçine var ya bir beni almıyor yani.
İçine var ya, ben giyeceğim kıyafetleri bile koyuyorum artık.
Bir tane plam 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 plam.
Evet.
Evet. AirPods'umuz var.
Evet.
Evet. Ama tabii ben bunu görmemiştim. Şimdi böyle açılıyor.
Çıkardıklarını buraya koy.
Bir tane rimelimiz var.
Ha, onu aldım, kullan.
Yeni almış. Değil. Nasıl rimellerimiz var? Emilia almış bir tane. Beş dakika önce bunu bana övdü.
Almadım ya. <laughs> Hediye geldi.
Ha bu oydu.
Evet.
Paralar mıngırlar. Benden zengin bir kız. Ben de az para, fazla parası var.
<laughs> Bulduk.
Okul kartı unutmamış çok şükür.
<laughs> Bulduk. Unutmuyorum zaten.
Bir tane pıt pıt.
Şöyle sola gel biraz.
Bir tane pıt pıt.
Senden aldım herhalde. <laughs>
Kafa ilacı. <laughs> Bu da kafa ilacı. Kredi kartını da böyle koyuyor. Asla şey koymuyor. Cüzdanı yani koymuyor ama cüzdan burada. Cüzdan benden büyük. Benim cüzdan cebimde. Bir tane kafa ilacı. Bir lira da var. Bir tane şey var, kolye var. Yine ilaç ve bir lira daha var. Peçete sıkıştırmış. Hayata göre güzel, güzel bir şey var. Ee,
Diğer kredi kartlarım nerede? Yok mu içinde?
orada orada koydum. O da yine kafa ilacı.
Hidrojen ne be?
Şimdi Ana. Bu bizim hediyemiz. Ay, hediyeyle ben ne kadar uyumluyum bugün.
Evet. Ha aynen.
Bu Zulal.
İsmim yazıyor.
Zulal. Bu da tavşan. Niye tavşan?
Opet'ten çaldım.
Aa. Bu da evimizin bir tane anahtarı.
<laughs> Ben bunu da <laughs> kaybettiğim için buraya taktım.
Olsun, yine de takabiliyor, onu düşün.
Topla şunları ya. Dağıttım. Şunları koy düzgünce içine.
Dur bir dur bir dur.
Fermuarlı kısmına koy bunu.
Ha? Tel taka. Tel taka. Sonra evde de bari tel takam nerede benim? Benim tel takam yok Rümeysa.
Şunu açsana. Birbirine girmiş hep.
Benim hayatım bu kadar karışık bir şey. Açarız dur birazdan.
Çok güzel bir kalem bu.
Bunlar çok güzel değil mi ya? Bak.
Neye? Salak salak taşlar satıyorlar bunlar.
Bunlar bana bunlar bana bir şeyler hatırlatıyor. Onun için bunları böyle.
Neyi? Neyi hatırlatıyor? Söyle kulağıma söyle. Söyle hadi söyle.
Hayır.
Söyle bir söyle.
Hayır ya, kendi totemim yaptım ben onları.
Söyle bir söyle. Ben anladım neyi hatırlattığını.
Arkadaşlar okulun bilinmeyen yerine geldim. Dört senedir bu okulda hiç böyle bir yer görmemiştim. Aa. Yanında ben hadi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. La La Land. La La Land.
Güzel değil mi?
La La Land'i güzel izledim.
Aa bank. Oğlum sınıfa bank getirmişler lan. Şaşırsana. Var bir şey. Sınıfta bank mı var?
Ben bu metroya hiç gelmemiştim.
Ben de. Sanki bir kendine özel zannettim.
<laughs> Ya oğlum söylüyorum söylüyorum. Sen benden ne istiyorsun sabah sabah ya? Zaten sabah var ya. Sabah ben saat saat ben kaçta geldim buraya?
Gelmiş.
sekiz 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 hadi on sekiz yirmi geldim ben burada beş saattir bunları
Sekiz buçuk falan. Sekiz mi? Kanka sen de abartmışsın biraz, şov yapmışsın ama.
Sen nasıl ayarlayamadın lan?
bekliyorum.
Şov yapmışsın kanka. Dokuzda buluşacağız dedik.
Kanka ben yedi buçukta uyandım.
Dokuz üçte buradaydık.
Yedi buçukta uyandım.
Yedide bindim aşkım.
Yarım saatte nasıl geldin manyak?
İşte kanka yedi buçukta uyandım, ben koştur koştur örtüm yaptım çıktım. Bir baktım siz hala gelmediniz.
Kanka sizin oradan yirmi dakika değil mi Levent? Niye bu kadar koştun?
Lan trafikte nasıl sabahın köründe ayazlarda?
Ben yoktu vallahi. <laughs> Kanka yedi buçukta uyandım. Sekiz yirmide ben o kahve dünyasında oturuyordum.
Ne yapıyorsun?
Nazar'ın hareketlerini gören Gürcan'ın tadını anlıyor.
Ben bağırıyorum duymuyor. Rezil bir insan yok. Metroda arkasından bağırıyorum. Millet bana bakıyor bu salak ne yapıyor? Hep yerliydim ama o sıra.
Berbat. Yapacak bir şey yok. Ama berbat.
Baş neydi? Yanda tüm ışıklar yeniden.
Yandı tüm ışıklar yeniden.
Dın dın dın.
Sürekli ses çıkartıyor zaten.
Manzara manzara. Sanki çok farklı bir şey. Güzel bir yol. Düşünsenize her sabah böyle yürüyorsunuz. Terapi yanı.
Ben dayanamadım.
Niye?
Yorucu.
Ben severim.
Sen şeyden dolayı musun?
Dedikoduya başladı ya. Deniz gözüküyor arkadaşlar.
Gelin bakalım kocacığım bana ne?
Ya Allah'ım.
Kanka üstü köpürmüş mü bu?
Kocacığım beni nereye getirmiş?
Allah'ım beni... <laughs> Bunlarsız ilerliyorum şimdi. Hayatıma.
Yaptığımız espriler sonucunda.
Kocacığım beni Melek almaya getirmiş.
Ya sus sus her şey. Bunların hepsini koyacağım ben. Sonra Rümeysa bunlar çık. Ben...
Koy ya ne olacak Ayşe abla?
Rezil, rezil, rezil.
Oo kocacığım nasıl beğen?
Sus bir sus bir sus. Bir dur.
Nasıl beğendin mi kocacığım?
Burayı çekiyorum, arkada ses kocacığım kocacığım. Size şimdi hazır mantı açacağım.
Yok ya. Selam kızlar.
Güzel bir yer görünce benim halim. Çok güzel be ya. Bayıldım bu manzaraya. Bayıldım ben. <laughs> Gel buraya. Kardeş zannettim.
Burnuma
Ay, bu kızın burnu durmadı ya.
bittik. Bir sabahki halimize bakın, şimdiki halimize bakın.
Neyse.
Bittik.
Sabah da aynı <laughs>
Sabah çok güzel bir koşuyordum. Koşu koşu buraya yetişmeye çalışıyordum.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.
Yarın görüşürüz. Bay bay.
Mutlulukla.